Herkese merhaba, Doktor Şenay Eserdağ ben. Bugünkü videomuzun konusu benim de günlük pratiğimin yüzde doksanını oluşturan vajinismus tedavileri. Vajinismus tedavilerinde önerilmeyen yöntemlerden bahsedeceğim. Vajinismus tedavisi bu konuda yeterli eğitimi ve deneyimi olan kişilerce uygulanması gereken bir süreçtir. Bu soruna mutlaka bütüncül, yani çok boyutlu olarak bakmak gerekir. Kadının hem psikolojik yapısını hem fiziksel yapısını, eşiyle, partneriyle olan ilişkisel durumunu hepsini değerlendirmek gerekir. Uygun olmayan çözüm yollarını denemek durumu daha da kötüleştirebilir. Peki bu uygun olmayan yöntemler nelerdir? Bizim en sık gördüğümüz yöntemlerin başında hiç gerekli olmamasına rağmen cerrahi işlemle kızlık zarının alınması geliyor. Anestezi altında ilişki denemeleri, parmak egzersizi yapmaya hazır olmayan, istemeyen kişinin bu konuda zorlanması, aşamalı olmayan penetrasyon denemeleri, alternatif ya da tamamlayıcı yöntemlerin tek başına mucize olarak gösterilmesi, cinsel terapiyle desteklenmeyen, tek başına yapılan botoks uygulamalarından hemen sonra ilişki önerilmesi, bunlar bilimsel olarak dayanağı olmayan, problemi çözmek yerine daha da kötüleştirebilen yöntemler. Günümüzde modern cinsel terapi yöntemleriyle vajinismus üç ila beş gün içerisinde rahatlıkla çözülebilir. Lütfen doğru yöntemlere, doğru merkezlere başvurun. Cinsel problemlerle ilgili sorularınız varsa bana yazabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz videolar için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.